3 ee, üç günde hemen hemen dört günde bir maç oynuyoruz. Ee, baktığınız zaman tabii ki kendi tarafımızdan e, sakat, hasta oyuncularımız, cezalı oyuncularımız var. Ama hiçbir zaman ben e, bu bahanelere kendimi şey yapmadım, sığınmadım. Sığınmayacağım da elimizde ne kadar sağlıklı oyuncu varsa e, bu oyuncularla da en iyi şekilde yarınki oynayacağımız Slavia maçını Hazırlıklarımızı tamamladık. Bu akşam sadece biraz taktiksel anlamda yine bir statik e, duran top organizasyonlarımız olacak. Biz rakibimizi iyi analiz ettiğimizi düşünüyorum. E, hatta son oynadıkları kupa maçında e, Sparta Prag maçına yardımcılarından birini gönderdim. Canlı da orada izlettik. Oradan da elde ettiğimiz verilerle raporla e, bugüne kadar oynadıkları maçlarını hep beraber bütün ekip arkadaşlarımla analizlerini yaptığımız zaman Ne oynadıklarını ne yapmak istediklerini biz çok net biliyoruz ee, Bunların bu takımın e, Özellikle 4 yıldır Bir teknik direktörü var e, Aynı teknik direktörle e, yani dört yıldan beri mücadele ediyorlar e, Baktığınız zaman Şu an ligin lideri Ve Sağ bek pozisyonu belirsizlik var 161 topa sahip ve kendiliklerinde oynayan bir takım. Ve aynı zamanda da fiziksel olarak, atletik performans olarak da o ligde bütün takımlar hepsi birlikte ee, bu coşkuyla, bu mücadeleyle futbol oynamaya çalışan, sert, koşabilen bir takım. Yarınki karşılaşacağımız bir takım. Kendilerine göre birkaç eksikleri var deniliyor. 2-3 tane eksik. Bir tane oyuncuları dün Çin'e gittiği haberini aldık zaten kadroda yoktu ama önemli bir oyuncuydu onlar için. Yarın geldikleri zaman tabii ki listeye baktığımız zaman e, kimlerin oynayacağını, neyle karşılaşacağımızı biliyoruz. Biz buna göre de kendi hazırlıklarımızı tamamladık. Kendi evimizde biz de taraftarlarımızın bize vereceği destekle oyuncularımızın da bu maça ne kadar psikolojik, zihinsel, fiziksel olarak, taktik olarak da biz en iyi şekilde hazırlandığımızı düşünüyoruz. Biz de kendi evimizde İyi bir sonuç alarak yarın galip gelmek istiyoruz. Bir sonraki maç için oraya avantajlı gitmek ve bu turu geçmek istiyoruz. Volkan. Tamam. Demir. Volkan Demir Sabah Kasesi. Ee, hocam e, son Giresun maçından sonraki basın toplantısında sizin e, gerçekten enerjinizin daha da yükseldiğini gördüm. Yani. E, takımın sanki seviyesi sizin hayal ettiğiniz, sizin planladığınız seviyeye yaklaşıyor gibi bir enerjiniz vardı. Bunu doğrular mısınız bununla ilgili? Neler söylersiniz? Bu bir takımın seviyesi yükseliyor mu? İki Mesut Özil konusu yine çok spekülasyon malzemesi haline getiriliyor. Mesut Özil konusunda Fenerbahçe'nin gözden çıkardığı bir oyuncu mudur? Yoksa sadece operasyon geçirdiği için? Ee, takımdan ayrı kalmıştır. Yine oynamaya devam edecek midir? Teşekkür ederim. Öncelikle şimdi size takdir edersiniz ki bu Covid hastalığı bütün dünyayı sarmış. Bir plan yapıyorsunuz. Yarın bir geliyorsunuz. Birkaç oyuncunuz elinizde olmuyor maalesef. Sakat, hasta, cezalı oyuncularımız var. Ee, şu an 8-9 tane bize Önemli çok ciddi eksiklerimiz var. Ama ben hiçbir zaman bu eksik şu eksik bunlara sığınan bir antrenör değilim. Biz Fenerbahçiyiz. Her oyuncumuz bizim için değerlidir. Her oyuncumuz bizim için kıymetlidir. Her antrenmana çıkan futbolcumuz bizim için ilk oynayacağımız maça hazır oyuncu demektir. Bunun için biz çok çalışıyoruz. Hala oynatmak istediğim oyun tam anlamıyla bu değil. Oyunun içerisinde daha güçlü, daha böyle tatmin edici Fenerbahçe ruhunu ve karakterini ortaya koyacak bir oyun planım var. Benim hayalim bu. Bunu yavaş yavaş takımım, oyuncularım sinyallerini vermeye başladı. Ama eksiklerimiz var. İçini doldurmam gereken taktik anlamda boşluklar var. Bu da tabii aramıza katılacak hasta ve sakat oyuncularımızın geri dönüşüyle birlikte tamamlayabileceğimizi düşünüyorum. Ama birden bu hemen bugünden yarın olacak işler değil. Hani hep dedim ya keşke birkaç hafta ben bu takımla oyuncularımla çalışabilseydim diye. Böyle bir imkanımız da yok. Üç günde dört günde maç oynuyoruz. Ama buna rağmen çok kısa bir zaman içerisinde gerçekten çok ciddi çalışıyoruz. Oyuncularım çok karakterli, çok düzgün oyuncular. Hepsi çalışmak, almak istiyorlar ve bundan da mutlu oluyorlar. Sadece şu ara birkaç galibiyete ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. Yani son Giresun maçında ortaya koyduğumuz bir karakterli oyunu devam ettirip birkaç maç üst üste koyarsak daha coşkulu, daha yüksek performansa bir takım ortaya çıkacağını düşünüyorum. Bu da taraftarlarımızı çok mutlu edeceğini düşünüyorum. Onlar merak etmesinler. Biz her ne olursa olsun bu cami için, bu arma için, bu taraftarlar için çok çalışıyoruz. Elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Buraya kadar söylediğim gibi takımımın antrenmanlardaki, maçlardaki ortaya koydukları performansın yükselişini biz de görüyoruz. Bunu istatistiklerle de görüyoruz. Ortaya koydukları mücadelelerle de görüyoruz. Mesut'a gelince, Mesut Ezil yine söylüyorum bizim en değerli oyuncularımızdan bir tanesidir. Dünya çapında bir markadır. Ama 30 gün aradan sonra ilk defa dün takım antrenmana çıktı. Mesut bizim oyuncumuzdur. Fenerbahçe'nin mükavveleli en değerli oyuncularımızdan bir tanesidir. Ona saygı duyuyoruz. Bizim kaptanımızdır. Sakatlığından dolayı bugüne kadar bizimle beraber olamadı. İlk defa dün antrenmana çıktı. Sağlıklı olduğu sürece oynayabileceği süre içerisinde kendisini oynatmayı düşünüyoruz. Ona yer vermeyi düşünüyoruz. Mesut konusu da budur. Hiçbir problemimiz yok. Her gün beraberiz amandrarı. Başka sorusu olan Doruk Tecimer TRT Spor hocam öncelikle başarılar. Sizin de e, şimdi belirttiğiniz üzere son dönemde coşkulu oynayan bir Fenerbahçe var. Yani hep beraber hücum eden, hep beraber savunma yapan kendi e, aralarında oynadığı oyundan da keyif alan bir Fenerbahçe var. Sorum rakip takım özelinde kendi liglerinde lider konumdalar. 21 maçta 52 gol atıp 15 gol yemişler. Çok gol atıp az gol yiyorlar. Yarın için kafanızda özel bir plan var mı yoksa alışık olduğumuz şekilde? Var. var. Evet. Var. Yarın için özel planımız var. Son oynadıkları maç Kadlec rakip takımın kaptanıydı. Spartanın kaptanıydı. Onları 1-0 yendiler. Lider. Diğer takım maç berabere bittiği için lider oldular ama istatistiklere göre çek liginin topla en çok oynayan takımı aynı zamanda da Çek Ligi'nin en çok pres yapan takımı. Biz de yarın bütün bu verileri istatistiklere bakarak kendimiz de izledik, izlettirdik. Tabii ki bizim de bir planımız olacak. Zaten bir takımın, bir teknik direktörün her maç öncesi kendine göre bir planı olması gerekir. Bir hikayemizin olması lazım. Rakibin nasıl bir planı varsa biz de o plana karşı bir plan üretmeliyiz. Biz de kendi planımızı çalıştık. Yani inşallah en iyi şekilde elimizdeki sağlıklı ve sağlam oyuncularımızla bunu sahada uygular yerine getirir. Kazanarak o coşkulu Fenerbahçe ruhuyla taraftarlarımızı mutlu ederek maçtan galip ayrılır. ikinci maça avantajı çıkarız diye düşünüyorum. Hocam Süleyman Arat Hürriyet. Hocam yarınki maç için başarılar diliyorum size. Ee, siz konuşmanıza başlarken e, rakibin en önemli kozu olarak teknik direktörünün dört yıl çalıştırdığını söylediniz. Evet. Oysa şöyle Türk takımlarına baktığım zaman hemen hemen hiçbir e, takımda böyle 4 yıl kalan teknik direktör göremiyoruz. Özellikle Türk teknik adamlar iş kalamıyor. Bu sistemi biraz da altına açarak bize ifade eder misiniz? Bir parantez içinde bir kelime daha söylemek istiyorum. Yani oyuncular içinde bazılarında çok eleştiriler geliyor sosyal medya üzerinden ve genç Arda'nın oynatılmasını istiyorlar. En azından lig maçlarında buna dair de bir şey söylerseniz sevinirim. Teşekkür ederim. Başarılar. Dört yıldır rakip takımımızın takımın e, teknik direktörün olmasını şunu kastederek söyledim. Yani istikrarlı bir takım, futbolcularıyla, teknik direktörüyle e, Avrupa'da e, kısa vadeli başarılara değil, uzun orta ve uzun vadeli başarılarla birçok takım yoluna devam ediyor. İnşallah bu. Yani oradaki teknik direktörün aynı takımla dört e, yıl çalışması demek. Yani ne kadar organize olduklarını, ne kadar e, ciddi profesyonel anlamda ee, bu işe yapabildiklerini Gösteriyor anlamında söyledim Yani burada inşallah bir gün e, Bu istikrarlı Çalışma ortamları Türkiye'deki Kulüplerimize bizlere de e, Nasip olur diye e, söyleyebilirim Burada Arda'ya gelirsek Arda Sosyal medyada söylenenler Yerel medya Ulusal medya her nerede Kim ne söylüyorsa Ben de onlara şunu söylüyorum Arda bizim Nasıl Mesut Özil bizim en değerli oyuncumuzsa, Arda da bizim için en değerli oyuncumuzdur. Arda bugün A takım kadrosundadır. Arda'nın sakatlığından dolayı taraftarlarımızı bilgilendirmek için söylüyorum bunu. Sosyal medya, ulusal medya, nerede, kim, ne düşünüyorsa bilsinler, öğrensinler diye anlatıyorum. Bilmek de onların hakkı. En doğru bilgiyi bilecekler ki onlar da ona göre bir düşünce ortaya koyacaklar. Alt da sakatlığından dolayı ciğerlerinde bir problem oldu. Bir buçuk ay bir çocuk bu gencimiz bu evladımız futbol oynayamadı. En son altyapı sorumlusu Tayyip Hoca ile görüşümde ben onu direkt A takımı istedim. Bir maç bizde oynasın hocam dediler. Onu da 45 dakika oynattılar. Onu koruma amaçlı. Ondan sonra biz onu hemen A takımı aldık. Şu an bizimle beraber. En son Giresun maçında da dayarken oyunu almayı düşünüyordum. Ama 2-1 maç sıkıntılı. tüm çocuğu oyuna alırız. Bir şey olur. Tahtam hazır değil. Zamanı var. Sakatlıktan yeni çıkmış. Onun için son bölümde aldım ki ona bir moral vermek için. Ona bir el verdik. Bir ışık verdik. Hem altyapıya hem Arda'ya. Arda ve Arda gibi oyuncular da burası, buranın kapısı herkese açık olduğunu gösterdik. Arda bizim gene söylüyorum. Nasıl Mesut Özil en değerli oyuncularımızdan biri ise Arda da bizim bu kulübün en değerli ve geleceği olan bir oyuncumuzdur. Tabii ki yere ve zamanı gelince şans bulacak ki ben şans gençleri seven onların önünün açılmasını isteyen bu konuda da Türkiye'de en çok e, öncülük yapan teknik direktörlerden bir tanesiyim. Her gittiğim kulüpte iyi takip ederseniz en az 8-10 tane alt yapıdan çıkıyor A takım antrenmanları alıp onların gelişimine katkı sağlayan bir teknik direktörüm. Bunda da devam edeceğim. Yine söylüyorum. Merak etmesin taraftarlarımız. Arda bizim en değerli oyuncularımız kadar o da değerli değerli bir oyuncumuzdur, evladımızdır. Bu kulüpte kalmasını istiyorum. Uzun yıllar Fenerbahçe'mize ve Türk milli takımına çok büyük hizmetleri olacağını düşündüğüm bir oyuncumuzdur. Hocam yarın için başarılar. Eksiklerden biraz bahsettiniz hocam. Geldiğiniz günden beri eksikler konusunda işiniz bir aile zor gözüküyor ama yarın kimler yok eksiklerle ilgili bilgi alabilir miyiz sizden? Şimdi baktığınız zaman Mesut daha dün bir antrenmana çıktı. İrfan yok. Ozan'ın durumu belli değil. Gustavo yok. So ee, şey yok e, bizim e, Crespo yok Burak yok e, Novak. Novak yok ondan sonra bizim Çağatay yok Solbekimiz e, Rossi yok yani şurada baktığınız zaman 8-9 tane oyuncumuz yok ama hiçbir zaman onlar yok bu yok diye ben bahane vere, sığınan bir antrenör değilim olmadım hayatım boyunca da olmadım olmayacağım elimizdeki oyuncular bizim için Sağlıklı, yarın sahaya çıkacak, mücadele edecek, Fenerbahçe ruhunu ve karakterini ortaya koyacak hangi oyuncuların varsa en doğru oyuncuları bir araya getirerek taktik olarak da rakibe göre bir 11 ile sahaya çıkacağız. Allah'ın izniyle inşallah yüzümüzde buradan akıyla çıkıp taraftarlarımızı mutlu ederek bu işi başarmış oluruz diye düşünüyorum. Kenan Pamuk, TRT Spor. Hocam maçın biraz dışına çıkıp birkaç gün geriye gideceğim belki ama e, Muhammed'i normalde konuştuğumuz zaman e, Belek'te. Yani çok mecbur kalmadıkça sıcak bakmıyorsunuz. Ama Giresun Spor'a gitti. Muhtemelen orada da uzun süreler alabilir gibi gözüküyor. E, planlamanız ne? Muhammed'in kariyerini nasıl görüyorsunuz? Arda'dan bahsedince o da aynı zamanda aklımıza geldi. O da önemli bir değer Fenerbahçe için. Muhammed de bizim evladımız. Genç, yetenekli bir oyuncu. Orada fazla bir yoğunluğumuz vardı. Ozan'ın da gelmesiyle onun bu seviyede gidip futbol oynaması gerektiğini, gelişimini takip ediyoruz. Genç bir oyuncumuz, bizim oyuncumuz Fenerbahçe'nin o da nasıl Muhammed, nasıl Arda, nasıl Mesut değerliyse o da bizim için değerli. Onun gibi başka oyuncularımız da var kiralık, başka kulüplerde oynayan. Onları da takip ediyoruz. İnşallah orada da çok başarılı olur, kendini geliştirir, seneye çok daha iyi oynayabilecek hazır bir Muhammed olarak geri gelir. Arda Bir, ben Sportsel. Hocam yarınki mücadele için başarılar diliyorum. Hem nicelik hem nitelik olarak bek pozisyonda sıkıntı yaşıyor Fenerbahçe şu anda. Bu tur özelinde üçlü formasyon denemek gibi bir düşünceniz var mı planlarınız içinde? <laughs> Çok düşündük bu konuyu. Hala daha düşünüyoruz. Ama yarınki maçta... ...onun oyunun gidişatına göre bir taktik anlamda bir değişiklikler olabilir. O kadar söyleyebilirim. Başka sorunuz var mı arkadaşlar? Yoksa teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler. Kolay gelsin. Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun.